Antalya'nın eşsiz doğal güzelliklerinden biri olan Düden Şelalesi, tarih boyunca hem yerli hem de yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekmiş, doğa harikası bir mekandır. Ziyaretçilerin şelaleye olan ilgisi yıl boyunca süreklilik gösterir. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında yeşilin en canlı tonları ile bezenmiş doğa manzarası ve şelalenin serinletici etkisi yerli ve yabancı turistleri buraya çeker. Sabah saatlerinde başlayan ziyaretçi akını akşam saatlerine kadar devam eder. Aileler, doğa severler, fotoğrafçılar, okul gezileri ve doğa yürüyüş grupları bu doğal alanı tercih eden başlıca kitlelerdir. Şelale çevresinde yürüyüş yolları, seyir terasları, oturma alanları ve çardaklar bulunur. Bu alanlar ziyaretçilere hem dinlenme hem de manzaranın tadını çıkarma fırsatı sunar. Ziyaretçiler çardaklarda oturup piknik yapabilir, şelalenin sesi eşliğinde doğanın huzurunu hissedebilir. Fotoğraf tutkunları için sabah saatleri ya da gün batımı anları ideal zamanlardır. Bu saatlerde ışığın yumuşaklığı şelale ve çevresindeki doğayı daha büyüleyici kılar. Ayrıca şelalenin hemen arkasında yer alan mağara sistemi de ziyaretçilerin ilgisini çeker. Bu doğal oluşumların içinden geçerek şelalenin arkasından dışarıyı izlemek mümkündür. Bu deneyim çoğu kişi için oldukça etkileyici ve sıra dışıdır. Mağaranın içi serindir ve yaz aylarında serinlemek isteyenler için doğal bir sığınaktır. Düden Şelalesi çevresinde yer alan bilgilendirme panoları ziyaretçilere alanın jeolojik yapısı, ekosistemi ve tarihi hakkında bilgi sunar. Bu panolar hem bilgilendirici hem de eğitici özellik taşır. Özellikle çocuklar ve gençler bu alanlarda hem eğlenip hem de doğa hakkında öğrenme şansı bulurlar. Çevrede yer alan küçük kafe ve çay bahçeleri ziyaretçilere içecek ve atıştırmalık seçenekleri sunar. Bu alanlarda yöresel içeceklerin tadına bakmak, serin bir limonata eşliğinde şelaleyi izlemek oldukça keyiflidir. Ayrıca el işi ürünlerin, hediyelik eşyaların ve doğal taşların satıldığı küçük tezgahlar da dikkat çeker. Ziyaretçiler bu tezgahlardan sevdiklerine hediyelikler alarak anılarını kalıcı hale getirebilir. Yürüyüş parkurları şelalenin farklı noktalarına ulaşımı kolaylaştırır. Bu parkurlar hem deneyimli yürüyüşçüler hem de aileler için uygundur. Bazı rotalar şelalenin yukarısından ve aşağısından geçerek farklı açılardan izlenmesine imkan tanır. Parkur boyunca kuş sesleri, yaprak hışırtısı ve suyun çağlayışı eşliğinde yürüyüş yapmak ziyaretçilere adeta terapi etkisi yaratır. Düzenlenen doğa yürüyüşleri, rehberli turlar ve fotoğraf atölyeleri de aktiviteler arasında yer alır. Özellikle hafta sonları ya da özel günlerde fotoğraf sanatçıları burada çalışmalar yapar. Bu atölyelere katılanlar doğal ışığı kullanma teknikleri, kompozisyon ve manzara fotoğrafçılığı konusunda deneyim kazanır. Bunun yanı sıra şelale çevresinde yıl boyunca çeşitli etkinlikler de düzenlenir.
Doğa festivalleri, şiir dinletileri, çevre bilinci temalı etkinlikler ve doğa temalı film gösterimleri ziyaretçilere farklı deneyimler sunar. Bu etkinlikler hem yerel halkı hem de turistleri bir araya getirerek sosyal etkileşimi artırır. Engelli ziyaretçilerin rahatlıkla ulaşım sağlayabileceği rampalar, işaretlemeler ve yönlendirme levhaları da alanda mevcuttur. Bu uygulamalar her yaştan ve her kesimden bireyin doğayla buluşmasını kolaylaştırır. Bebekli aileler, yaşlı bireyler ya da özel ihtiyaçlara sahip ziyaretçiler için tasarlanan bu altyapı, şelalenin kapsayıcı bir ziyaret alanı olmasını sağlar. Ayrıca doğa eğitim programları kapsamında ilkokul ve ortaokul öğrencilerine yönelik atölye çalışmaları düzenlenmektedir. Bu programlar sayesinde çocuklar doğal döngüleri, su kaynaklarının önemini, bitki türlerini ve hayvan davranışlarını yerinde gözlemleyerek öğrenir. Öğretmenlerin rehberliğinde yapılan bu geziler çevre bilinci kazandırmayı hedefler. Düden Şelalesi'nin sahip olduğu bu altyapı ve doğal zenginlik, onu sadece bir turizm noktası değil, aynı zamanda eğitici ve öğretici bir merkez haline getirir. Burada geçirilen her dakika, bireylerin doğaya olan saygı ve hayranlıklarını artırır. İnsan ve doğa arasındaki uyumun ne denli önemli olduğunu gözler önüne serer. Ziyaret sonrası birçok kişi şelalenin huzur veren sesiyle ve doğanın sakinliğiyle ruhsal bir arınma yaşadığını ifade eder. Bu nedenle birçok ziyaretçi buraya yalnızca bir kez değil, her fırsatta tekrar gelmeyi tercih eder. Yıllar geçse de çocukluğunda ailesiyle buraya gelen bireyler, büyüdüklerinde kendi çocuklarını aynı yerlere getirerek doğal bir gelenek oluştururlar. Kimi zaman nişan ve düğün fotoğraf çekimleri için de tercih edilen şelale, romantik ambiyansıyla çiftlerin favori mekanları arasında. Ziyaretçilerin şelaleye olan ilgisi yıl boyunca süreklilik gösterir.
Paylaştığımız sevgimiz hepsi kolayca biter mi sandın? Kalbime hançer gibi sapladım seni, zamanla unutur gider mi sandın? Gözlerimde kaldı hayalin hala, sözlerin rüzgarda yankılanıyor. Geceler suskun, yüreğim darda, hasretin içimde kanatlanıyor. Gözlerimde kaldı hayalin hala, sözlerin rüzgarda yankılanıyor. Geceler suskun, yüreğim darda, hasretin içimde kanatlanıyor.
Birlikte kurduğumuz hayaller vardı, sonsuza dek sürecek sanmıştım. Şimdi düşler renksiz, hayat zor oldu. Meğer hepsi bir yalanmış, ben yanılmışım. Gözlerimde kaldı hayalin hala, sözlerin rüzgarda yankılanıyor. Geceler suskun, yüreğim darda, hasretin içimde kanatlanıyor. Gözlerimde kaldı hayalin hala, sözlerin rüzgarda yankılanıyor. Geceler suskun, yüreğim darda, hasretin içimde kanatlanıyor. Dönersen eğer bir gün ansızın, kırgınlığım küle döner mi bilmem. Ama unutma, solsa da gülüm, köklerim hala derinde, yok olup gitmem.